Assassin's Creed Odyssey'de Pisagor'un var olduğunu biliyor muydun? Gerçek hayatta matematiğin babası Pythagoras, yani Pisagor. Bir filozof, bir bilge ama oyunda bir Isu. Peki Isu ne? Assassin's Creed evreninde insandan önce yaşamış, tanrı gibi görünen aşırı gelişmiş bir uygarlık. Mitolojide tanrı sandığımız çoğu figür aslında bu uygarlığın üyeleri. Peki Ubisoft Pythagoras'ı neden böyle yazdı? Geliştirici ekip röportajlarda ilginç bir şey söylüyor. Tarihteki gizemli figürleri Assassin's Creed'in Isu mitolojisiyle birleştirmeyi seviyoruz. Yani bu bilerek yapılmış bir benzetme. Tarihte Pythagoras'ın etrafında tonla gizem var. Keşiş gibi yaşayan bir topluluk, sayılarla ilgili mistik inançlar, kaybolan yazıtlar, yarı efsanevi bir yaşam tarzı. Ubisoft da o tarihsel karanlık noktaları alıp Isu mitolojisiyle birleştirmiş. Cassandra ve Alexios'un ailesinin bu kadar epik hissettirilmesinin sebebi de bu. Tarihsel bir trajediyi alıp Isu mitolojisinin içine yerleştiriyorlar. Yani Odyssey'in en uçuk kısımlarından biri aslında tarihin en gizemli filozoflarından birinin bilinmezliğine dayanıyor. Gerçek tarih Isu gizemiyle birleşiyor. Odyssey'in DNA'sı tam olarak da bu.